Talebeleriyle beraberken bir gün şöyle sual etmiş. Niçin sormuyorsunuz? doksan yaşındaki bu dedeye niçin sormuyorsunuz? doksan senelik ömürden ne anladınız diye. İçimizde doksana merdiven, merdiven dayamış insanlar var. yetmişinde, sekseninde insanlar. Niçin sormuyoruz? Acaba bunlar doksan senelik bir ömürden ne anladılar? İnanın öyle cevaplarla karşılaşacaksınız ki, aynı hataları tecrübe etmemek için elinizde çok ciddi bir tecrübe olacak. Seneler önce Adapazarı tarafında bir yaşlı adamı koyunlarını güderken gördük. Tanışalım dediğimizde bize dedi ki, tanışsak birbirimizin ismini unuturuz. İsterseniz ben yetmiş yaşında bir adamım, size yetmiş seneden ne anladığımı bir kelimeyle anlatıvereyim dedi. O zaman size de faydası olur, ben de lafı uzatmamış olurum. Merak ettik, oturduk. Dedi ki ben evli, çoluk çocuk sahibi bir adamdım. Hanımımla zaman zaman tartışır, küçük kavgalar bazen büyür, büyüyünce hanım evi terk eder, babasına giderdi. Bir sefer, iki sefer artık vakayı adiyeden oldu bu. Alıştık hanımın gidip gelmesine. Fakat son gittiğinde gelmedi hanım diyor. Son gittiğinde geri dönmeyince aradan on beş dakika, on beş gün geçtikten sonra mecbur ben gittim almaya. Ben gidince babası çıktı, bana çok ağır konuştu. Annesi çıktı, ağır konuştu. Hanım da çıktı, o da ağır konuşunca öfkeme yenildim, silahımı aldım ve hepsini oracıkta vurdum diyor. otuz sene hapis yattım. Şimdi çıktım ama meğer asıl hapis şimdiymiş. Çıktığımı kimse duymamalı, evlatlarım ve torunlarım dahil, yoksa yaşama hakkı bana tanımayacaklar diyor. yetmiş seneden anladığım şey şu ki, ben hayatımda bir kez erkeklik yaptım, bir ömür kadın gibi korkak bir şekilde yaşamaya mahkum oldum diyor.
Ömrümde bir sefer erkeklik yaptım. İnanın Müslümanlar, bizim yaptığımız bütün haksızlıklar, bütün haramlar Allah'a karşı yapılan haddi aşan erkeklikten başka bir şey değil. Onun cezası, onun akıbeti bu adamcağızın akıbetinden daha kötü olacaktır.